Erman, öncelikle maçı konuşacak olursak liderlik için son derece önemliydi bu hafta. Açıkçası bol gollü olması da keyfimizi yerine getirdi diye düşünüyorum. En azından seyir zevki açısından, değil mi?
Lig standardının çok üzerinde bir maç izledik. Bu hafta iki tane böyle maç vardı. Biri Antalyaspor, Trabzonspor, bir diğeri de Fenerbahçe Adana Demirspor. Yüksek nemde, yüksek sıcaklıkta oynanan iki karşılaşma ama lig kalitesinin çok üzerinde iki maçtı. Yani Süper Lig'de her hafta iki tane, üç tane böyle maç olsa Süper Lig'i Avrupa'da çok daha rahat, önemli Avrupa ülkelerinde çok daha rahat pazarlayabilecek hale geliriz. Bu maçın böyle olmasında Adana Demirspor'un da hakkını sonuna kadar ödemek lazım. Ben dün de Gündem Futbol'da söylemiştim. Fenerbahçe için bir test sınavı demiştim. Yani şu ana kadarki fikstürde Jesus ve öğrencilerinin biz neleri yapabiliyoruz, neleri yapamıyoruzu göstertecek, hatayı ceza kesebilecek bir takımla oynadı ve zaten maç sonunda Jesus da bunu ifade etti.
Jesus'ta.
Şu ana kadarki oynadığımız en iyi takımla oynadık dedi. Fenerbahçe'de maçlar geçtikçe tam anlamıyla bir teknik direktör takımı ve tam anlamıyla o Jesus'un dominant futbol anlayışını, hücum anlayışını daha net sahaya yansıtmaya başlıyor. Hatta bunu farklı oyuncu gruplarıyla yapmaya başladı.
O çok önemli. Yani kadronun zenginliğinin her şekilde sahaya yansıtıyor olması. Yani e, kulübede bekleyen herkesten verim alabiliyor olması, rotasyonun çok e, geniş olması, bu önemli. E, bir de mesela taraftarlar açısından da e, belki pozisyon da veriyor, gol de iyi yediği durumlar oluyor ama hücum organizasyonu zenginliği ve gol atma açısından ben merak ediyorum, izleyicilerimize de sorabiliriz.
Tabii ki.
Hangi Fenerbahçe daha çok keyif veriyor noktasında? E, geçen sezonki Fenerbahçe mi, şimdiki Fenerbahçe mi, onu da merak ediyorum açıkçası yorumları.
Şimdi geçen seneki Fenerbahçe daha kontrollü. Evet, bir baskı kuruyordu rakibin üzerinde ama bunu zamanla oyunun belli periyotlarından sonra yapıyordu. Bu sene ana mantalite hücum.
Hı hı.
Yani yediğinden fazlasını at e, mantığı var Fenerbahçe'de.
Mantığı.
E, bu da şu ana kadarki süreçte rakamlara da bakarsak istatistiksel olarak da sahaya yansıyor gibi gözüküyor. Dünkü maçta muazzam bir maç sonu vardı. Jorge Jesus ve Vincenzo Montella.
Montella.
Maç bitti. Evet, o maçın içerisinde bazı elektriklenmeler vardı. Bunlar çok normal. Çünkü stresi yüksek bir maç ama o kadar güzel bir görüntü verdiler ki Jesus burada tecrübesiyle de biraz önce Montella'yı sakinleştirdi. Sarıldılar kol kola. Muazzam bir görüntü. Hakeme itiraz etti orada Montella, Abdülkadir Bitigen'e. Jesus bekledi onu. Yine beraber döndüler. Yine sarıldılar. Gerçekten de bu görüntü çok güzel bir görüntü. Tabii iyi ki de marka hoca. Yani Vincenzo Montella bence Jesus'la beraber bu ligin en kariyerli hocalarından biri. C V'si çok sağlam bir isim.
Kendisi de söyledi. Zaten maç sonunda dedi yaşanılanlardan dolayı, yaşanılanlardan dolayı biraz kızgındım ama dedi sonra dedi Jesus öyle tecrübeli bir isim ki dedi beni sakinleştirdi diye kendisi de açıkladı.
Yani yavaş yavaş hem ligimizde hem Fenerbahçe'de de her geçen gün imzasını gösteren bir teknik adam.
Fenerbahçe, yeni hocası Jesus ve yaptığı kaliteli transferlerle şampiyonluğu hedeflerken, kadro zenginliğinde, oynama şansı azalan futbolcular da, başka takımlara geçmeye başladı.
Bunlardan birisi de genç futbolcu Muhammed Gümüşkaya. Sarı lacivertliler, Muhammed'in takımdan ayrılarak Belçika Ligi ekiplerinden Westerlo'ya transfer olduğunu resmen açıkladı. Westerlo'da genç futbolcu ile dört yıllık sözleşme imzalandığını duyurdu. Geçen sezon, teknik direktör Vitor Pereira döneminde yıldızı parlayan Muhammed Gümüşkaya, ligin ikinci yarısını Giresunspor'da kiralık olarak geçirmişti. Süper Lig'de yirmi altı maça çıkan yirmi bir yaşındaki futbolcu, iki gol ve iki asistlik performansa imza attı. Transfere ilişkin, Sarı Lacivertli kulüpten yapılan açıklama şöyle. Profesyonel futbol takımımızın genç oyuncusu Muhammed Gümüşkaya'nın, Belçika ekibi Westerlo'ya transferi konusunda anlaşma sağlanmıştır. Henüz on bir yaşında kalbindeki sarı lacivert sevgiyle kulübümüze ilk adımını atan, on yıl boyunca karakteri, çalışkanlığı ve başarısıyla akademimizin gururu olan, kariyerinde yeni bir sayfa açmak için bugün itibarıyla yuvadan uçan Muhammed Gümüşkaya'ya sonsuz başarılar diliyoruz. Fenerbahçe'mizin kıymetli ismi Muhammed. Bu camia her daim seninle gururlanacak ve yolun bu renklerle yeniden kesişecek denildi.
Bu sezon ligde oynadığı üç maçta on üç gol atan Fenerbahçe, üçüncü haftalar itibariyle Süper Lig'de daha fazla gol attığı bir sezon yaşamadı. İlk hafta Ümraniyespor'la Kadıköy'de üç üç berabere kalan Fenerbahçe, daha sonra konuk olduğu Kasımpaşa'yı altı sıfırlık skorla mağlup ederken, dün gece oynanan Adana Demirspor mücadelesi de gol yağmuru şeklinde geçti. Sarı lacivertliler sahadan dört iki üstün ayrılarak ligde liderliği ele geçirdi. Sezonun ilk üç maçında rakip filelere on üç gol atıp dört nokta üç gol ortalaması tutturan Fenerbahçe'nin rekor içinde iştahı kabardı. Süper Lig'de ilk haftalara yüksek gol ortalamasıyla giriş yapan bir takım varsa acaba o rekor kırılır mı soruları sorulmaya başlar. Bu sezonki yüksek gol ortalaması başlangıcı akıllara bir kez daha bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunu getirdi. Fenerbahçe bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz sezonunda on dokuz takımın mücadele ettiği ligde oynadığı otuz altı maçta yüz üç gol atıp doksan üç puanla şampiyon olmuştu. bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonunda başlayan üç puanlı sistemde en çok puan toplama rekoru da Fenerbahçe'ye ait. Tarihi şampiyonluk sezonunda maç başına iki nokta seksen altılık gol ortalamasına ulaşan Fenerbahçe unutulmaz bir sezon yaşarken Aykut Kocaman da gol kralı unvanını ele geçiriyordu. Türkiye yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda beş kişinin hayatını kaybettiği kazanın acısını derinden yaşamış, Samsunspor otobüsünün şarampole yuvarlandığı kara güne tanıklık etmişti. Bu elim kaza sonrası ligde on dokuz takım yer almıştı.
Tıpkı rekor sezonu gibi iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda da ligde on dokuz takımın yer almış olması ilginç bir tesadüf olarak karşımıza çıkıyor. Lig sonunda rekorla ilgili muhtemel gol hesaplamaları yüzdesel bazda değil, yine otuz altı maç üzerinden değerlendirilecek. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Alioski kulüp televizyonuna önemli açıklamalarda bulundu. Alioski, dün akşam statta atmosfer harikaydı. Maç içerisinde harika hisler taşıdım. Çok mutlu oldum. Sizi izlemeye gelen taraftar grubu var. Bu da size müthiş hissettiriyor. Gol attığım için çok mutluyum. Ama bundan daha önemlisi galip gelmekti. Güzel goller atmak, takıma katkı sağlamak güzel ama önemli olan takım olarak galip gelmek çok çok değerli. Umuyorum bu şekilde devam ettiririz. Aslında ben Fenerbahçe'ye geçen sene gelmek istemiştim ama gerçekleşmemişti. İşin bir parçası olarak bu tip durumlar olabiliyor ama her zaman bu harika kulüpte oynamayı hayal ettim. Bazı şeyleri gönülden ve karşılıklı istediğinizde bu gerçekleşebiliyor ve gerçekleşti. Burada olmak harika. Başarılı olmak ve taraftarları mutlu etmek için takım arkadaşlarımla beraber çalışarak her şeyi vermek ve bu forma için elimden gelenin en iyisini ortaya koymak istiyorum. Burada olmaktan keyif alıyorum ve güzel anlar yaşıyorum. Zaten böyle bir kulüpte iseniz güzel anlar yaşarsınız. İstanbul'da ailemden insanlar yaşıyor. İlk kez gelmiyorum İstanbul'a. Burası beni çeken ve bağlayan bir yer. Benzer kültürlere sahibiz. Makedonya'nın bazı kısımlarında da çok fazla Türk yaşıyor. Kültürlerimiz hemen hemen aynı. İstanbul benim için dünyanın en iyi şehirlerinden bir tanesi. Burayı her zaman sevdim ama yaşamak çok daha farklı ve bu deneyimi ilk kez yaşayacağım. Eğer oyuncular sisteme inanırsa, hocanın bizlere anlatmış olduğu fikre, hocanın felsefesine inanırsa bana göre takım da başarıya erişir. Bu, bugünlük ya da yarınlık bir şey değil. Zamanla olacak bir şey. Sezon sonuna kadar bu sistemi en iyi şekilde geliştirip ortaya koymamız gerekiyor. Pozitif taraf şu ki kendimizi geliştiriyoruz. Bu anlamda sadece hocaya değil, teknik ekibe de minnettarız. Çünkü her gün bizlere yeni şeyler öğretiyor, oynamamız gereken oyun konusunda bizleri ikna ediyorlar. Kolay şeyler değil. Çünkü bunları her gün yapmanız gerekiyor. Bunlar çok çok önemli detaylar. Başarılı olmak istiyorsanız böyle bir yol izlemelisiniz.
Dinamik ve agresif bir takımız. Zaten kazanan takım olmak istiyorsanız birbirinize inanmanız gerekiyor diyerek sözlerini tamamladı. Bizleri ikna ediyorlar. Kolay şeyler değil. Çünkü bunları her gün yapmanız gerekiyor. Bunlar çok çok önemli detaylar. Başarılı olmak istiyorsanız böyle bir yol izlemelisiniz. Dinamik ve agresif bir takımız. Zaten kazanan takım olmak istiyorsanız birbirinize inanmanız gerekiyor diyerek sözlerini tamamladı. Sözlerini tamamladı.